Doğu Anadolu bölgesi ise bu eşsiz mirasın en önemli kalıntılarını barındıran bölgelerimizden birisi. Ve bu bölgede sizin de ifade ettiğiniz gibi tarihin sessiz tanıkları olarak nitelendirdiğimiz ve aslında bir milletin, bir medeniyetin tapu belgesi olarak da gördüğümüz mezar taşlarımız bulunmakta. Tabii e, mezar taşları özellikle bu bölgede e, yoğun olarak karşımıza çıkan mezar taşlarının e, farklı medeniyetlere ait olduğunu ve farklı tiplerde karşımıza çıktığını e, görürüz. Bunların başında e, hiç şüphesiz koç, koyun ve at heykeli formundaki mezar taşları gelmekte. Ani Ören yerinde devam eden Selçuklu Mezarlığı'ndaki e, kazılarımızda da e, sanduka tipli çok sayıda e, taştan üretilmiş e, mezarları ortaya e, çıkarmıştık. E, Milattan önce birinci yüzyıldan itibaren e, Hunlardan başlayarak Göktürklere varıncaya kadar Uygur döneminde e, koç sembolizminin e, sanatın her alanında kullanıldığını e, bilmekteyiz.
Koçun erillik özelliği, bunun yanı sıra güç, kuvvet, yücelik ve iktidar algısıyla bunun pekiştirilmesi koç figürünün özellikle idari anlamda, sultan anlamında, saltanat anlamında sıkça kullanıldığına şahit olmaktayız. Ve İslamiyet'in kabulüyle birlikte de Türklerin koç figürünü bu kez de Hazreti İbrahim'e inen koç figürüyle özdeşleştirmiş ve bu algı tamamen artık İslamileşmiş. Özellikle Anadolu coğrafyasında, Doğu Anadolu bölgemizde hem mezarlıklarda hem müzelerimizde çok sayıda koç koyun heykeli formunda mezar taşı görürsünüz. Bunlar büyük bir oranda on dört on beşinci yüzyıllara, yani Akkoyunlu ve Karakoyunlu dönemine tarihlendirilse de aslında milattan önce birinci yüzyıldan itibaren Türk sanatına girmiş ve İslamiyet'le birlikte gelişerek on beş on altıncı yüzyıllara kadar gelen bir geleneği temsil ettiğini görürsünüz. Hatta on dokuzuncu hatta yirminci yüzyılın başlarında bile e, özellikle bazı bölgelerimizde bu geleneğin halen daha devam ettirildiğine de şahit olursunuz. Mezar taşlarının bir diğer e, temsilcileri ise e, sanduka tipli mezarlarımız veyahut şahide tipli mezarlarımız e, gelmekte. Özellikle Ani Ören yerinde devam eden Selçuklu mezarlığındaki e, kazılarımızda da e, sanduka tipli çok sayıda e, taştan üretilmiş e, mezarları ortaya e, çıkarmıştık ki onların bir kısmı bugün Kars Müzesi'nde sergilenmekte. E, Bunların da daha çok Selçuklulardan itibaren e, Anadolu'da e, görülmeye başlandığını ifade edebiliriz. Tabii bunların e, yazılı olanları olduğu gibi özellikle e, erken örneklerin kandil nişleri, e, kandil e, bezemeleriyle e, süslendiğine de şahit olmaktayız. E, konuşmamızın başında da ifade etmiştim. E, her medeniyete ait e, mezar taşını Görmeniz mümkün. E, bu coğrafyada özellikle Kars ve çevresinde karşılaştığımız bir diğer e, mezar taşı türü ise haçkarlar. Özellikle biliyorsunuz sekiz onuncu yüzyıllar arası e, yörede hüküm süren e, Bagratlı hanedanlığına ait olan e, bu haçlı taşlar e, aslında birer e, mezar taşı olarak kullanılmış. Bunun yanı sıra özellikle mimaride de e, bunların e, birer süs unsuru olarak kullanıldığını görmekteyiz.